Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvan bakma oyunu oynayacağız. Oyunun adını tam bilmiyorum. Bir de öncelikle hepinizin yılbaşı gününü kutluyorum. Evet arkadaşlar, oynayacağım oyun çok eğlenceli. Hemen şuradan yazıp parolamı gireyim. Bu oyun değildi. Arkadaşlar bu oyunun bende iki çeşidi var. Şimdi göstereceğim bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Şu oyun arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum. Şimdi burada zıplıyor. Durun göstereyim. Zıpladı. Şimdi ekranı büyütüyorum. Evet arkadaşlar, ekranı çok büyüttüm. Şunu birazcık şöyle çekeyim. Bilgisayar tuşları gözüktü. Neyse işte başlayalım. Bu arada yılbaşı geldi. Yılbaşı bölümü gelmiş. Evet arkadaşlar, makyaj bölümünde kalmış. Ben oyun yerine gireceğim. Çok sevdiğim bir oyun var. Size onu göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada basketbol oyunu var ya. İşte o oyunu ben çok seviyorum. Hadi şimdi beraber onu oynayacağız. Gerçekten bu oyun çok güzel bir oyun. Şöyle şöyle koyayım. Neden bu kadar yapamıyorum ya? Neyse gireyim. Bilgisayardan çekmek zor arkadaşlar. Şimdi bunu böyle atacağız. Benim İdil diye bir arkadaşım var. Bir kere o da çekmiş. Ben de görüp cam çekmek istedim. Böyle arkadaşlar, bu oyun bayağı basit aslında. İsteyenler oyunu indirebilir yani. Hayvan bakma oyunları yazdığınızda direkt çıkıyor. Ben de bilgisayarıma oynuyorum ama telefonunuzda ya da tabletinizde indirebilirsiniz. Ben şey benim tabletimde de var, bilgisayarımda da. Ay arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum. İnşallah hepsini doğru yaparım. Çünkü kupa veriyor sonra. Çok hızlı gitti. Arkadaşlar yılbaşını sevenler bir like versin. Minişler yılbaşı videomu gördüyseniz de abone olun ya da like verin. İdil, bu videoyu izle, inşallah izliyorsundur. <laughs> Ya atamadım. İkinci kez adını söylüyorum. Ya izlemeni isterim. Bu şeyi oyunu senden gördüm ve şey yapma lütfen. Ben bu oyunu e, üç yaşından beri oynuyorum. Çok eğlenceli bir oyun bu arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü nereye çıktı? Çok eğlenceli bu. Roblox açık olsa keşke. Roblox videosu da çekeceğim bir ara. Roblox açınca Roblox bilgisayarıma inerse indirip onun videosunu çekeceğim. Ama yarın açılabilir. Yarın bir Ocak arkadaşlar. Benim Zeynep diye bir arkadaşım var. Sınıfta o söyledi bana. Şu, atacağım.
Arkadaşlar son üç şey kaldı. Niye bu kadar hızlandı bu ya? Çok hızlandı. Ben bu oyunu çok seviyorum. Çünkü hem para veriyor. Paraları verdikçe içime böyle mutluluk saçılıyor arkadaşlar. Ben de şu an kadar ben bu oyunu tabletime var, bir sürü hayvanım var. Ama şimdi ben bunu yeni indirdiğim için bilgisayarıma orta hayvan var. Çok da yok yani. Arkadaşlar çok eğlenceli. Oha. doksan dokuz verdi. Şu an param ee, neydi? iki yüz yirmi dokuz mu ne? Şey, reklam girdi ya. İnterneti kapatsam mı acaba diyeceğim ama internet nereden kapanıyor internet onu bilmiyorum. Bak harita. Evet arkadaşlar. Şunu şey yapacağım. Halimi görüyor musunuz? <laughs> Şöyle gittim. Aa, para gelmiş. Okey. Dur. Ben de at vermeyi düşünüyorum. Evet, yılbaşı ağacı önüne parti yaptılar. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de tabii sen bu videoyu eski mi çektin, yeni mi çektin bilmiyorum. Hediye ne çıktı? Konuşurken hiç görmedim. Durun bir arkadaşlar. Şöyle şey verelim. Sen değil. Sana. Şuraya atmak istiyorum ama bu hayvan bende olmadığı için tabii içinden ne çıkacağını bilmiyorum. Oyun açmıyorum. Şu arı yumurtayı tabletime de hiç almadı. Bir açacağım onu. Param gitti. Param gitti. <coughs> Başka bir oyun oynayalım mı arkadaşlar? <coughs> Bu oyun eğlenceli. Şimdi bir tane oyun var. Şu oyuna gireceğim. Kurabiyelerin üstünde zıplıyorsunuz. Bu oyunda ortayım arkadaşlar. Çok iyi değilim. Çünkü biraz zor geliyor. Ben bunu üç yaşındayken falan yapamayınca çok sinirleniyordum. <laughs> Bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Bayağı eğlenceli bir oyun. Şu an bilgisayarıma bak bakıyorum. Oraya odaklandım arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur videoya. Yanlışlıkla oraya atlıyordum. Kaybetmem inşallah arkadaşlar. beş dakika geçmiş. Dakikam on altı olmaması lazım arkadaşlar. Video olabildiğimce kısa yapmam lazım. Hediye alamadım konuşurken. Reklam kesinlikle hayır. Ev diyeceğim, tekrar yapmayacağım çünkü bu oyun orta seviye. Loading ne demek? Öf, reklam çok sıkıcı, göstermeyeceğim. Hadi. Ha.
Arkadaşlar daha dolmasının dakikasına bakar mısınız şunun? Şunu almak istiyorum. Ama paralı şu arkadaşlar. Durun bir. Ben mouse kullanamıyorum şu an. Arkadaşlar şurada şey var, ben buna basıyorum. Ha, şunu alacağım arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Buradan güzel hediyeler veriyorlar. Ne çıkacak? Hediye kutusu. Başka alabileceğim hediyeler var mı? Üst yere çıkamadım ya. Bakıyorum. Yok. Evet arkadaşlar, bir tane daha hayvanı şeyi kutlayacağım. Yılbaşı ağacını orada. Ama seninkini kutlamayacağım çünkü şey yaptık. O yüzden tam tramboline bilir. Konuşamıyorum. Trambolin bir şey diyorum. Aa, bu hayvan bende miymiş? Farkında değilim ya. Happy birthday to you. Aa, çok güzel şey çıktı. Bu, bu oyun tavşanlısı da var. Ben bir kere onu indirmiştim ama sonra beni oyundan attı diye silmiştim. İşte bu şey oyunda da var. Bu ne hareket oldu be? Arkadaşlar yılbaşı kutlayanlar lütfen like versin. Nedense çok like verin. Like, like verin diyorum. İşte uyumuş. Arkadaşlar ekini gösteremedim. Ya uyumuş diye gösterecek yani. Şaka herhalde. Sen şuraya bin. Okucu nerede be? Heh. Sen. Arkadaşlar bilgisayar oynamak benim için zor ama seviyorum da. Şöyle arkadaşlar bu onları patlatacağım. Patlatıyorum arkadaşlar ama sonra tekrar geliyor, o yüzden patlatmayı seviyorum. Ve evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hemen kapatmayacağım. Şuna <laughs> yemek verip. Bay bay. Kapatamıyorum. Kapatamıyorum arkadaşlar. Kapatamadım.